Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün aklınızdaki kişinin sizinle ilgili yeni kararı, son kararı ne, buna bakacağız. Uyumayabiliyorsanız, abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenebilirsiniz, yorum yap- yazabilirsiniz. Yine açılım yapmamı istediğiniz konular olursa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Evet. Sizinle ilgili yeni kararı, son kararı ne? Bu tarz açılımlarda hep söylüyorum, bazen karar almamış da olabiliyor. Bakalım ne söyleyecek bize. O kişiye odaklanın. Evet. Hadi bakalım. Önce her zaman olduğu gibi anlık enerji durumuna bir bakıyoruz. Şu an ne durumda bu kişi? Önce yine sürekli izleyenler biliyor. Yeni gelenler için tekrar ediyorum. Evet. Kendi güncelinde, sizin dışınızda ne durumda? Yol. Evet. Güneş. Yalnızlık. Takip. Ay, bir tane alayım dedim, iki tane geldi. Evet, özlem ve muhareke. Şimdi burada şu var. Merkezinde yalnız birisinden bahsedebiliriz. Yani benim yardıma ihtiyacım var diyor. Çok yalnızım. Desteğe ihtiyacım var. Yani kendi kabuğuna çekilmiş, özünde yalnız birisinden bahsedebiliriz. Detaylandırdığımız zaman sanki bu kişi hayatında belli noktalarda yol almak isteyen birisi. Yol almak istemiş, belki de mücadele etmiş ama bir türlü istediği yolu kat edememiş gibi kendi hayatında. Yine bazıları için gerçekten uzak mesafe durumunuz olabilir. Şu an bu kişi uzakta yaşıyor olabilir. Böyle bir yolculuk planı var. Yani güneşe doğru gitmekle ilgili. Bu şudur. Yani artık benim de hayatımda güneş açsın. Artık, artık ben de aydınlanayım ve o yol neyse, güneşe giden yol, aydınlığa giden yol her neyse o yoldan gitmek istiyorum diyen fakat özünde mutsuz birisi var. Tabii ki bu yola gidebilmesi için bir hazırlık, bir eylem gerekiyor. Bu kişi kendi içine dönmüş gibi. Yine özlediği ve uzaktan takip ettiği birisi var. Hani evet, şu an çok özlüyor, yoğun bir özlem duygusu var. Sanki özlediği bu kişi ile çatışma içinde, çevresiyle de biraz çatışma içinde olabilir.
Oturan birisi var. Bakın oturup üzülen, uzaktan takip eden ama eylemde bulunmayan, aslında güneşi isteyen, aydınlığı isteyen ancak eylem konusunda yetersiz birisi var. Sadece uzaktan takip ediyor. Bu siz de olabilirsiniz. Bazen bu şey de olabilir arkadaşlar. Hayatını değiştirmek istediği, işte maddi yönden olabilir, kariyer konusunda olabilir. Yani yaşamım artık farklılaşsın diyor. Mutsuz ama bununla ilgili buna sahip olan kişileri, bunu yapan kişileri uzaktan seyrediyor sanki ama kendi eylemde bulunmuyor da olabilir. Evet. Hadi bakalım sizinle ilgili anlık enerjilerine bir bakalım. Odaklanın bakalım. Bakalım bakalım. <laughs> Haber. Bir haber beklentisi var sanki. O kadın. O. Hicran. Bu kart da hiç bitmiyor yani bu kişide. Pişman oluyor ama bir gelişme de kaydetmiyor. Ayyar. Cevheri Cihan. Siz onun gözünde çok değerlisiniz. Yani onu söyleyebilirim. Evet, şu an gündeminde farklı konular da olsa, kendini iyi hissetmeyen birisi de olsa siz işte elmaslardan, altınlardan çok daha değerlisiniz. Yüz hatlarınız da çok güzel olabilir. Bunu beğeniyor sanki. Ama onun dışında burada şöyle bir sorun var. Bu kişinin şu an yalnız ya, sanki kendi eliyle kendini yalnız bırakmış birisi var. Bakın pişmanlık, depresyon, yaptığı bir hareket sonucunda utanç duymak. Yanlış bir şey yapmış sanki bu kişi. Sizinle ilgili yanlış bir davranışta bulunmuş. Güven problemleri yaşamış ya da yaşatmış size. Yaşatmış gibi. Çünkü başka kadın faktörü çıktı. Başka dişil enerjiler yüzünden. Beni izleyen ister eril ister dişil, yani ister kadın ister erkek arkadaşlarım olsun. Başka bir kadın yüzünden aranız bozulmuş. Sanki böyle ya siz o başka birileriyle ilgili haber almışsınız ve arada güven problemi yaşanmış. Bu başka kadınları, bakın pişmanlığın yanında ne var? Başka kadın var. Yani yaptığından pişman olan birisi var. Başka kadın bazen annesi olabilir, kardeşi olabilir. Yani nedir burada? Sizi tercih etme durumu, başkalarını araya sokma durumu. Siz sanki bununla ilgili bir haber almışsınız. Güven problemleri yaşanmış ve bu kişi bundan dolayı pişman. Ve aslında diyor o benim için çok değerli. Şu an ben hastayım <laughs> diyor. Hastalık modunda. Psikolojisi hiç iyi değil. Bunları kenara koyuyorum ama biraz kameranın açısını değiştirmek zorunda kaldım. Daha yakından alıyor. Sığar mı şuraya? Koyayım. Sığmıyor. Yani zaten gösterdim. Evet. Hadi bakalım yeni kararı, son kararı neymiş veya bir karar almış mı sizinle ilgili? Bakalım. Bir tane kart uçtu. Bunu şu kısma atacağım. Açık koyalım ya. Kılıç altılısı. Aa. Uzaklık, mesafe, yol durumundan bahsetti yine bir uzaklaşan birisi var. Siz ondan uzaklaştınız mı? Bu başka kadınlarla ilgili haber alıp ya da başka kadınlar yüzünden aranıza uzaklık, mesafe mi girdi? Şeytan.
Aşıklar. <laughs> Evet, bu iki kartta yoğun tutku, yoğun istek. Bakın, aşıklar ve şeytan kartı yan yana geldi. Şeytan bazen o kadının üstüne geldiği için üçüncü kişilerden de bahseder. Şimdi açılımın gidişatına göre Tılsım Kralı durumu yorumlayacağız. Değnek dokuzlusu ve kupa yedilisi. Kafası karışık birisi var. Karar alır mı bilmiyorum ama yani belki de karar alacaktır. Nasıl bir karar alsam diye onu düşünüyordu. Kafası şu anda karışık. Bazıları için sizinle ilgili fantazileri var, istekleri var. Evet, alev destesini alalım. Ha, burçları söyleyeyim ben. Kova burada, Oğlak burada, İkizler burada, Boğa burcu burada ve evet, Yay burcu geri planda burada. Ama Oğlak'ın kartı net olarak burada, İkizlerin kartı net olarak burada ve Boğa'nın kartı net olarak burada. Evet. Şefkat, bilge, ay uçtu bu da. Ahenk, merkez iyi geldi derken kurnazlık, ödün. Evet, ben olayı net olarak anladım. Salıverme enerjisi var. Biraz boş verme enerjisi var. Bakar mısınız? Yani bu kişinin net olarak söyleyeyim, istediği kararı alabilecek potansiyeli var aslında. Potansiyel var fakat karar aldığı zaman ödün vermesi gereken pek çok durum da var. O yüzden biraz erteliyor olabilir. Tabii ki diğer kartlarımızı da alalım. Baykuş. Bir haber var. Haber sonrası bir şeyler değişmiş sanki. Pusula. Zar. Zarlar. <laughs> Kendine de çok güveniyor bakın. Kaslı, yakışıklı. Böyle ben tam bir erkek ya da erilim. Eril arkadaşlarım dişilim gibi alsınlar. Özgüveni de var. Haç. Evet. Evet, maske kartını verdi. Bu kişi karar alsa da o kararına güvenmeyin arkadaşlar. Çok maske takan birisi. Yani kendini kesinlikle olduğu gibi ortaya atamayacak birisinden bahsediyoruz şu anda. Evet. Ödün vermesi gereken durumlar var. Bazı arkadaşlarım için flörtöz tavırlar bile olabilir. Yani o konfor alanını kaybetmek istemeyen birisi bile olabilir. Aşk hayatında iyimser kal. Evet. Kalpten kalbe sohbet.
İki tane geldi merkeze. Efor sarf etmek, balayı. Oo. Yani sizinle bir üst seviye durum istiyor, bir yolculuk, balayı tadında bir durum istiyor. Ama bunu da biliyor ki efor sarf etmesi gerekiyor, emek harcaması gerekiyor. Yapar mı? Çok yakında <laughs> dedik artık. Bilemiyoruz bakalım. Biraz bana maskeli durumlar var. Bu o olabilir. Daha bu kişi kafasında sizinle ilgili bazı konularda ve yoğun çekim var. Bakın yine deste altında kimya geldi. Evet. Şimdi bu kartı şöyle koyuyorum. Görünmüyor olabilir ama kameranın açısından. Hadi bakalım. Bu kişi sizinle ilgili en son hangi kararı aldı? Yeni kararı ne? Bunları söylemiştik. Aşk hayatın hakkında iyimser kal. Baykuş. Ya bu kişi siz uzak, sanki başka kadınlarla ilgili, başka birileriyle ilgili bir haber almışsınız veya başka dişil enerjiler yüzünden. Beni izleyen arkadaşım <clears throat> ister erkek ister kadın olsun. Yani eril dişil fark etmiyor. Bir kadınla ilgili haber almışsınız. Bundan dolayı aranız bozulmuş. Sanki siz bir haber almışsınız ve o kişiden uzaklaşmışsınız. Aranıza bu uzaklaşma bir aydır da sürüyor olabilir, bir yıl bile olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bir uzaklaşma olmuş ve e, bundan kaynaklı bu kişi sizin, e, öncelikle şunu söyleyeyim, sizden beslenen birisi. Anne şefkati gibi veya eril arkadaşlar baba şefkati gibi. Aslında karşı tarafta bir bebek var. Bakıma muhtaç bir bebek var. İlgiye muhtaç bir bebek var. Sizin şefkatinize, ilginize ihtiyacı olan birisi. Yani vardır ya, bir doz sizden gerekiyor bu kişiye. Bu kişi bununla ilgili farkındalık oluşturmuş. Yani sen olmadan evet bazen flörtöz tavırlarda olabilir, başka, yani anlatabiliyor muyum? Ama size de ihtiyacı var. Hayatında belli bir yere konumlandırılmış, konumlandırmış ama siz uzaklaşmışsınız o habere istinaden. Belki gerçek bir haber, belki değil. O öyle düşünüyor. Belki de hiç haber almadınız. Fakat bir uzaklaşma var. Bunun sebebini o habere e, istinaden, ay ben tripodu sallıyorum herhalde şöyle. E, ona istinaden düşünüyor. İyimserliğini korumaya çalışıyor. Ama size olan, sizinle olan durumunu artık teşhis etmiş. Ben ona ihtiyacım var. O benim hayatımda olmalı dediği birisi. Bazen yaş farkı olan arkadaşlarım da olabilir burada. Herkes için geçerli olmayacaktır ama böyle bir durum da olabilir. İyimserliğini korumaya çalışıyor. Size ihtiyacı var. Yani kararı bilmem ama şimdi bileceğiz o kararın olup olmadığını da. Dediğim gibi bu kişi de olsa bile o kararın uygulamada sorun yaşayabilecek birisi gibi geldi bana. Evet. Kalpten kalbe sohbet ki kalpten kalbe sohbet nedir? Biraz uzaklık verir, mesafe verir. Hani yan yana değilsiniz ki kalpten kalbe birbirinizle sohbet ediyorsunuz. Pusula, bilgi. Bakın biraz önce söyledim ya, sizinle ilgili artık net bir farkındalığı var bu kişinin. Olgunlaşmış. Yani ne konuda? Karar konusunda. Ve okunan ezan olmadığı için arkadaşlar devam edeceğim. Sela okunuyor.
Ve burada yoğun bir tutku çekim var. Arzu. Yani size karşı istek var ve bundan kaynaklı şunu kafasında yer etmiş. Benim onun sevgisine, ilgisine ihtiyacım var. Ona doğru çok fazla çekim hissediyorum. Böyle bir netleşme var. Karar derseniz böyle bir kararı var. Yani siz onun hayatının da olmalısınız. Ve şu an uzaksınız sanki. Diyor ki yönümü yolumu ona doğru çevirmek istiyorum diyor. Burada bakın neyin üstüne geldi? O kadının üstüne geldi. Yani evet, başkaları olumsuz yönde etkilese de bundan pişmanım. E, yönümü sana doğru çevirmek istiyorum veya yönüm yolum sen olmalıydın diyen birisi var burada. Dediğim gibi bu o kadın annesi bile olabilir. İşte kız kardeşi bile olabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum var. Evet, size doğru yol almak isteyen şeytan bazen zaaftı. Üçüncü kişilerdir. Üçüncü kişilere zaaftan bahseder. E, fakat ben o şekilde almadım. Sizinle olan durumdan bahsediyor. Merkezi güzel gelmişti. Efor sarf etmek, balayı, zar, ahenk. Bakın aşıklar, biz çok uyumluyuz diyor. İki tane kart. Şunu da göstereyim ekrana. Biz çok uyumluyuz. Benim seçimim her ne olursa olsun, başkaları da olsa her zaman senden yana olurdu diyor. Biz çok uyumluyuz. Hem akıl olarak mantıken hem duygusal anlamda beni tamamlıyorsun. Ama diyor seninle olan durum bir taraftan risk içeriyor. Ben şurada o risk ne olduğunu gördüm ama yine de kartta alabiliriz. Bu risk ne biliyor musunuz? Siz sizinle ciddi düşündüğü zaman başkalarını e, saf dışı etmek demek. Mevcut e, konumunun bozulması demek. Konfor alanının bozulması demek. Bu durum bozulur. Hani mevcut burada diyor ya, neredeydi o kart? Ödün vermek. Bazı şeylerden ödün vermesi gerekiyor. Belki arkadaşlarını istemeyeceksiniz. Belki ailesinin etkisini istemeyeceksiniz. Bundan bahsediyor ama netim, çok netim diyor. Bu konuda bakın karar çıkar mı? Evet, benim seçimim sensin diyor. Böyle bir karar var merkezinde. Uyumluyuz diyor. Seninle üst seviye bir ilişki istiyorum veya böyle balayı tadında bir yolculuk yapmak istiyorum. Ve e, bu risk olsa da benim için bunun için emek harcamak istiyorum dedi. Evet, güzel. Çok yakında <laughs> kurnazlık. Ama bu kişi biraz işte biraz dedim ya, kararına çok da güvenmeyin derim. Yani biraz iş dünyasında maskeli. Neden? Biraz önce söylediğimiz konulardan kaynaklı. Yani kendi hayatından ödün vermesi gerekiyor. Konfor alanından ödün vermesi gerekiyor. Burada yani biraz da farklılıklarınız var bazı arkadaşlarım için. Bu farklılıklarınızı artık öğrenmişsinizdir. Yaş farkınız olabilir, hayata bakış açınız farklı olabilir. Hani farklı dünyaların insanı dediğiniz bir yapıda olabilirsiniz. Ondan dolayı bu kişi evet sizi istiyor ama biraz kurnazca tavırlar. Şöyle olabilir. Burada kendini Sizi etkilemeye çalışacak, yani böyle dürtüsel anlamda kendini göstermeye çalışacak biri olabilir. Kaslarını veya işte karşı taraf dişiyse güzelliğini, işte dişiliğini gösterecek bir tavırlar veya işte kılık kıyafet olsun, böyle bir tavırla size gelebilir. Hani kaybettiğini gör bazında. Bak neleri kaybettin der gibi. Fakat bunu kurnazca yapıyor. Buradaki amaç sizi tekrar kazanmak, kendi konfor alanından da taviz vermemek. Yani evet, bir şeyler elde etmek ama çok fazla kendi taviz vermeden, çünkü buradan ödün vermek istemiyor. Sizi etkilemek istiyor bu kişi. Evet. Bu olabilir. Bu, bu çok yakında dedi. Çok yakın zamanda böyle bir tavırla gelebilir. Haç, ödül. Bakın farklıyız diyor. Bu net. Böyle farklıyız. Farklı dünyaların insanıyız. Evet. Ben e, bu kişinin bazen haç kartı yoğun bir üzüntü. Bakın de, şey altında, bilinçaltı hastalık kartını vermişti. Psikolojik bir rahatsızlığı olabilir veya gerçekten gece uykusuzlukları olabilir. Bunları çok düşünüyor. Neyi düşünüyor? Belki gece uykusuzluğunun sebebi, bu hastalığın sebebi de size geldiği zaman, sizinle ilgili net bir karar verdiği zaman kaybedecekleri, ödün vermesi gerekenler, ödün vermek zorunda kalacağı şeyler ve bundan dolayı biraz kendini savunmaya alıyor. Sanki kendi alanını koruma. Bakın temel e, mottosu bu. Ve hala bakın bu o olabilir. Sizinle ilgili acaba doğru karar mı? Aslında çok net. O böyle bir farkındalığa ulaşmış. Kararının doğruluğunu bence sorgulayan birisi var burada. Evet, Rumi'ye soralım mı? Üç kart ne olur? Yani ne yapar bu kişi? Biraz bana çok güven vermedi nedense. Bir de şu an ne söylemek istermiş size? Onu alalım. Ve attı zaten iki tane. Hatta üç tane. Ben iki tane alacaktım. Önce ne söylemek istermiş en son? Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum olursan ol. Ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum. Nokta atışı bakın. Biraz önce ne demiştim? Siz öyle bir farkındalığa ulaşmış ki siz onun hayatında mutlaka olun. Mutlaka hayatının bir yerlerinde olun. Sizden vazgeçemeyeceğinin farkına varmış. Burada da onu söylüyor zaten. Yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim. Farkındayım ki şurada söylemiştim. Bakın o kadar güzel cevap veriyor ki kartlar. Hani kaslarını gösteriyordu ya. Kurnazlık vardı ya burada. Bakın şu olay.
Yani ben kendi alanımı kaybetmeden, kendimden taviz vermeden seni etkilemem gerekiyor. Çünkü ben egolu birisiyim. Ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Manipülasyon alın bakın. Sizi bu şekilde etkileme, yani kaybettiğine bak diyor. Beni istemezsen zaten benim de alternatiflerim var. Çok şey kaybedersin diye sizi manipüle eden birisi var. Hadi bakalım ne yaparmış bu kişi? Kadehlerin sekizlisi, kılıçların sultanı, İmparator. Evet, bu kişi taşın altına elini koyabilir. Ama ben ne aldım burada biliyor musunuz? Karşısında net bir dişil veya eril görürse, yani siz tavrınızı korursanız, bir ipteki inciler gibi kralların elinde kaldırılacağım. Yani ben her şeyin en iyisine layığım deyip tavrınızı koyup, burada kılıç kraliçesi zeki birisidir. Net birisidir. Böyle terazi kadınından bahseder. Koç ve terazi etkisi var. Olmak zorunda değil. Bu yansıtılan enerjiler. Net tavrınızı koy-, koyarsanız karşısın, karşınızda bir imparator göreceksiniz. Ve imparator da sorumluluk alacak birisidir. Güçlü birisidir. E, ve istese de istemese de kadehlerin sekizlisi nedir? Emeklerini mevcut şu anda sahip olduklarından uzaklaşıp kılıçların sultanına doğru gelen birisi var. Ama siz şu tavırda olursanız, gevşerseniz, gevşerseniz <laughs> yanlış anlanmasın. Yani hassasiyet geliştirirseniz bu kişiye karşı, bu kişinin karşısında şu an hani net duruşunuzu göstermeniz lazım. Net olarak isteklerinizi söylemeniz lazım ki karşınızda bir imparator görün. Çünkü manipülasyona açık birisi, sizi böyle kendi hiçbir şeyden taviz vermeden sizi elde etmeye çalışan birisi var. Şunu da unutmayın. O sizi artık siz size muhtaç. Onun, onun hayatında olmanız gereken, hani hava gibi su gibi deriz ya, öyle bir yeriniz var. O yüzden tavrınızı da koruyun derim. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.